Alo, Filiz. Eve geliyorum.
Ve hocam kız beni aynen suya etti. Ya aşmış kız hocam, aşmış. Evet, şu Alfonso Tarık'la muhabbeti ilerleteyim, bulacağım bir açığını.
Hiç şansın yok. Senin zeka özürlü Alfonso aynen şut.
Nasıl ya?
Babam aldı karşısına. Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna dedi. Sepeti kolunda tın tın gitti seninki.
Yapma ya. Kaçırdık oğlum kızı. Of ya, iş mi babamın yaptığı ya? Ne zaman şoför olup ne zaman şoför kovacağını bilmiyor bu adam abi.
Ve bundan sonra da şoför möför giremez bu eve. Anında ispiyonlarım Hulusi amcama. O araba benim artık. Alfonso Bey de gitsin sevgilisiyle dolmuşa binsin. Zaten bir ayrı kalamıyorlar. Ya telefonda ya da gece yarıları kapıların önlerinde falan. Ne kızından bahsediyorsun sen?
Naz, bu Alfonso'nun bir kız kardeşi var. Kızıl, yanıyor, yanıyor.
Kızıl mı?
Ya abisinin eşyalarını getirdi bugün. Geçen gece de gelmiş. Bilsem o anda inerdim aşağı.
Geçen gün gelen kızıl saçlı kız kardeşi miymiş?
Ya. Of of. Şans işte. Bir milletin kız kardeşine bak, bir de bizimkine. Hayda. Sen bu lafın üstüne beni dövmeye kalkardın eskiden. Naz, yaşlanıyorsun, yaşlanıyorsun. Eyvah. Kesin cello'yu getirip kafamda kıracak.
Dur! Dur diyorum! Dursana! Dur! Dur dedim!
Durabilir miyiz?
Nereye gittiğini sanıyorsun sen bana haber vermeden? Ben izin vermezsem hiçbir yere gidemezsin. Leş gibi oldu araba. Yarın okula gitmeden önce yıkat.
Emredersiniz.
Hı.